Sabah altı otuzda uyanıyorsun. Alarmından yedi dakika önce. Bedenin biliyor. Aynı şirkette dört bin sekiz yüz kırk yedi gündür, neredeyse on üç yıldır bunu yapıyor. Kendine bunun güvenlik olduğunu söylüyorsun. İyi maaş, yan haklar, istikrar. Ama tavana bakarken içinden atamadığın bir his var. Ailenin hayal bile edemeyeceği kadar para kazanıyorsun. Ama nedense hiç olmadığın kadar parasızsın. Şimdi birkaç dakika içinde bunun tesadüf olmadığını göstereceğim. Bu bir tasarım. Bu maaş kıyımı. Berk'i tanıtayım. otuz dört yaşında, ayda yüz bin lira kazanıyor. Kağıt üzerinde ülkesindeki en çok kazananların yüzde yirmisinde. Zengin hissetmesi gerekirdi. Hissetmiyor. Berk ayda bir maaş alıyor. Vergiden sonra yetmiş beş bin Türk lirası ve her ay vergi diliminden daha da aşağıya iniyor. İşte tuzağın ilginçleştiği yer burası. Sistem ona bir seçenek sunmuyor. Al paran, ne yapacağına sen karar ver demiyor. Bunun yerine çok daha zekice bir şey yapıyor. Para gelir gelmez görünmez kanallara bölüyor. Kira neredeyse elde kalan paranın yarısı. Market ve dışarıda yemekler, araba taksiti, benzin, telefon, internet, abonelikler derken Berk maaşının gerçek etkisini fark ettiğinde yetmiş beş bin liranın yetmiş üç binini zaten harcamış oluyor. Bir aylık yaşamı için elinde iki bin lira kalıyor. Ama işin psikolojik dahiliği burada. Berk bunu yoksunluk olarak hissetmiyor. Arabası var, evi var, başarılı. Bu sistem sana neden zenginleşemediğini sorgulatmayacak kadar konfor veriyor. Maaş tuzağının ilk silahı bu. Parçalanma yoluyla refah illüzyonu. Para toplu geliyor ama küçük küçük gidiyor. Beynin aslında yerinde saydığını fark etmiyor. Bir yaşam tarzın var. Servetin değil. Şimdi seni gerçekten sıkıştıran şeye gelelim. Ve burası daha karanlık. Tüm sistem seni o maaşa bağımlı tutmak için tasarlanmış. Düşünsene, sana iyi bir eğitim alman söyleniyor. Alıyorsun. Belki borca giriyorsun. Sonra o borcu ödemek için iş arıyorsun. Bir iş buluyorsun. Güzel maaş. Diyelim yetmiş bin lira. Ama o işi kabul ettiğin anda bir şey oluyor. Yaşam tarzın otomatik olarak gelirine uyum sağlıyor. Ekonomistler buna yaşam tarzı enflasyonu diyor. Ama ben buna sistemin ikinci tuzağı diyorum. altmış bin lira kazanacağın bir işe giriyorsun ve bir anda daha iyi bir daire karşılayabiliyorsun. Taşınıyorsun. Kiran on sekiz binden otuz bine çıkıyor. Daha iyi bir araba alabiliyorsun. Alıyorsun. Araba, taksitin on beş binden yirmi beş bine çıkıyor. Sonra yüz bin lira kazanmaya başlıyorsun. Daha da iyi bir yere taşınıyorsun. kırk bin lira kira. Daha iyi bir araba, otuz beş bin liralık taksit. Belki daha önce gitmeyeceğin bir tatil. Her maaş artışı özgürlük gibi hissettiriyor ama aslında zinciri sıkılaştırıyor. Çünkü artık o işten ayrılmakta özgür değilsin.
Yaşam tarzını sürdürmek için o maaşa ihtiyacın var. Sürekli maaş gerektiren bir finansal hayat kurdum. Ben buna altın kelepçeler diyorum. En acı kısmı, bunu kendin yaptın. Sistem seni zorlamadı. Sadece seçenek sundu. Gerisini insan psikolojisi halletti. İlerlemeyi yukarı çıkmak olarak görüyoruz, zenginleşmek olarak değil. Bu yüzden kazandığımız her kuruşu tüketen bir yaşam tarzına çıkıyoruz. Ayda bir milyon lira kazanan bir C E O, yaşam tarzı dokuz yüz elli bin gerektiriyorsa, ayda elli bin kazanan biri kadar sıkışmış olabilir. Özgürlüğünü belirleyen maaşın değil, gelirinle giderin arasındaki boşluktur. Ve sistem bu boşluğu mümkün olduğunca küçük tutmak için tasarlanmıştır. Sana arkadaşım Nedim'den bahsedeyim. Teknolojide çalışıyordu. Beş haneli maaş alıyordu ama mutsuzdu. İşi bırakmayı düşündüğünde midesi düğümleniyordu. Neden? Çünkü sekiz milyon liralık bir eve, iki araba taksidine, özel okul masraflarına çoktan bağlanmıştı. Bir gün şirketi ona terfi teklif etti. yüz elli bin zam. Rahatladı, minnettar oldu. Kendini kazanmış gibi hissetti. İki hafta sonra büyük çocuğun diş teli gerekti. Eski araba çok masraf çıkardığı için yeni araba aldı. Balkonu mutfağa kattı ve böylece finansal stresi azalmadı. Aynı kaldı. Sistemin en sinsi hilesi bu. Maaş artışlarıyla servet inşa etmiyorsun. Sadece yükümlülüklerini gelirinden daha hızlı artırıyorsun. Bu yüzden yılda yüz bin kazanan biriyle bir milyon kazanan biri benzer finansal stres seviyeleri bildiriyor. Sistem, zorunlu giderlerini seni her zaman yakalaması için tasarlanmış. Ve maaştan maaşa yaşıyorsan, büyük bir maaş bile olsa öngörülebilir ve kontrol edilebilirsin. O işe ihtiyacın var. Risk alamazsın, iş kuramazsın, kendi fikirlerine yatırım yapamazsın. Çünkü paran çoktan başkalarına söz verilmiş durumda. Ev sahibine, bankaya, araba şirketine. Hepsi senin sıkışmış halinden faydalanıyor. Sense sadece garantili bir gelir akışısın ama fayda gören sen değilsin. Bir şey hayal etmeni istiyorum. Yarın işini bıraktığını düşün. Çıktın ve gittin. Kaç ay dayanabilirsin? Dürüst ol. Cevabın üç aydan azsa
Tuzaktasın ve yalnız değilsin. Profesyonellerin yüzde altmışından fazlası maaş almadan bir ay bile yaşam tarzını sürdüremez. Düşünsene, her an bir ay uzakta bir finansal krizdesin. Bu güvenlik değil, bu çok konforlu bir hapishane. Maaş tuzağı bunun normal olduğunu düşündürüyor. Çalış, kazan, harca. Daha çok çalış, daha çok harca. Ama bu kaçınılmaz değil, fizik kanunu değil, senin adına verilmiş bir karar. Maaşının seni zengin etmediğini, sadece zengin olamayacak kadar meşgul tuttuğunu fark ettiğin anda her şey değişiyor.
Çünkü bir kez gördüğünde bir daha görmezden gelemezsin. Farklı sorular sormaya başlarsın. Nasıl daha çok kazanırım değil, param neden gidiyor? Nasıl terfi alırım değil, nasıl yükümlülük değil, varlık inşa ederim? Bu yarın işten ayrılmakla ilgili değil. Mesele şu: farkındalık davranışı değiştirir. Tuzak bir sistemdir, kanun değil. Bunu anladığında çözmeye başlayabilirsin. bir. Geliri servet sanmayı bırak. yüz bin maaş gelirdir. yirmi bin liralık birikim ve yatırım servettir. Biri geçici, diğeri kalıcı. iki. Boşluğa saldır. Giderlerini bilerek gelirinin altında tut. Ters geliyor ama işleyen tek mekanizma bu. üç. O boşluğu sana çalışan varlıklara yönlendir. Sana karşı çalışan yükümlülüklere değil. Ve en önemlisi, seçenek yarat. üç ila altı aylık giderini biriktirdiğinde psikolojik olarak bir şey değişir. Artık sıkışmış değilsin. Daha iyi pazarlık edebilirsin. Risk alabilirsin. Sana hizmet etmeyen durumlardan çıkabilirsin. Amaç sadece daha çok kazanmak değil. Amaç, sistemin o maaşa ihtiyacın var şartından bağımsız hale gelmek. Çünkü o maaşa ihtiyacın olmadığı an özgürsün. Maaş tuzağı gerçek, sofistike ama kaçınılmaz değil. Bu tuzaktan kurtulanlar senden daha zeki ya da daha şanslı değil. Sadece farkına vardılar. Sistemi olduğu gibi gördüler ve konforun özgürlük olmadığını anladılar. Senin de aynı seçeneğin var. Eğer bu anlatım sana değer kattıysa ve sadece gelir kazanmayı değil, servet inşa etmenin gerçek mekaniklerini öğrenmek istiyorsan bu kanala abone ol. Paranın psikolojisini, finansını kontrol eden sistemleri ve onları nasıl yeneceğini anlatıyoruz. Her hafta yeni videolar. Her biri seni gerçek finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaştırıyor. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.